şöyle sorunlarımız var. Onların da süratle çözülmesi lazım. Eğitime ayrılan bütçe. Hala ikili eğitim var. Hala birleştirilmiş sınıflar var. Hala E B A'ya ulaşamayan yüz binlerce evladımız var. Eğer bir yere kaynak ayıracaksanız ve o kaynak Türkiye'nin geleceği açısından son derece önemliyse o kaynağın öncelikle ayrılması gereken yer eğitimdir. Eğitime bu kaynağı ayıracaksınız. Emin olun, sadece Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili veya okullarla ilgili bir kaynağa ihtiyacımız var diye bir kampanya açılsa milyonlarca kişi o kaynağa para yatırır. Çünkü herkes şunun farkında. Eğitim çok önemli ve kendi çocuklarının çok iyi eğitim almasını istiyor bütün anne babalar. Bir dönem kız çocukları gönderilmiyordu okullara ama şimdi anneler özellikle öncelikle kız çocuklarının okumasını istiyorlar. Bu da bizim açımızdan son derece değerli bir sonuç. Şöyle bir şey düşünüyoruz. Meslek lisesi memleket meselesi diye bir kampanya açılmıştı. Fakat meslek liselerine yeteri kadar talep yok. Düşüncemiz şu, onu da eğitimciler tartışırlarsa son derece mutlu olurum. Eğitim üretim içinse, eğitim süreci içinde aynı zamanda üretim zincirini de görmek istiyorsa bir öğrenci, bütün organize sanayi bölgelerinde teknoloji liseleri kurmak istiyoruz. Teknoloji liseleri. Buralarda, bunlar yatılı da olabilir. altı yıllık veya yedi yıllık, ona öğretmenler karar verecek. Biz karar vermiyoruz. Belli bir sınıftan sonra okuduğu bölümün, okuduğu bölümün iz düşümü olan diyelim ki fabrikaya gidecek. Kaynakçıdır, fayansçıdır. Buna benzer pek çok alan var, bilmiyorum. Ee, endüstride, sanayide pek çok alan var. Belli bir süre sonra, diyelim ki üçüncü sınıftan sonra buralara staja gidecek. Staja gittiği zaman sosyal güvenlik primleri devlet tarafından yatırılacak. Onu mühendis görecek, ustabaşını görecek, o üretim zincirini görecek, nasıl üretildiğini görecek, insanların nasıl çalıştığını görecek. Okuldan mezun olduğu zaman arzu ederse işi hazır olacak. Bu üniversitelerin ve daha doğrusu bu okulların cazip olabilmesi için şöyle bir şey daha düşündük.
Eğer çocuk teknoloji lisesini bitirdiğinde üniversiteye gitmek istiyorsa iz düşümü olan fakülteye artı puanla gitsin. Böylece bu çocuk teknoloji liselerini öncelikle tercih edecektir. Çünkü artı puanı olacaktır. Oradan mezun olacak, sanayi bilecek, stajını yapacak, sosyal güvenlik primi yatırılmış olacak. Aynı zamanda üniversite sınavına girdiği zaman da iz düşümü olan fakülteye artı puanla gitmiş olacak. Bunu hocalarımın tartışmasını isterim. Eksiğimiz varsa bunu tamamlamak isteriz. Çünkü önümüzdeki süreç içinde her şey değişecek. Siyasi ortam değişecek. Daha farklı bir yönetim gelecek. Onu sık sık arkadaşlarla ifade ediyorum. Ülkenin büyümeye, kalkınmaya, huzura, kucaklaşmaya ihtiyacı var diyorum. Kamplaşmaya değil, kavgaya değil. Beraber olmaya, birlikte olmaya ve Türkiye'yi büyütmeye ihtiyacımız var. Türkiye'yi büyütmenin yolu da, ana ekseni de eğitimdir. Buradan geçtiğimiz andan itibaren Türkiye'yi huzurla ve gerçekten de büyütmüş oluruz. Atama bekleyen öğretmen var, konuştuk az önce, ifade ettim. Taşımalı sistem sorun yaratıyor. Kırsal büyük ölçüde boşaldı. Eğer belli bir kapasitesi varsa köylere de okulları açacağız. Okullar olmalı, öğretmen oraya gitmeli, çocukları yetiştirebilmeli, onlara her türlü olanak sağlanmalı. Bunun da bir şekliyle aşılması lazım. Benim öğrendiğim, arkadaşlarımın bana aktardığı ve bu konudaki uzmanlarla yaptığım görüşmelerde önümüzü, önümüzdeki ciddi tehlikelerden birisi de genç çocuklarımızın giderek artan uyuşturucu bağımlılığı. İstanbul'da iki yoksul mahallede bu konuda bir araştırma yaptık. Yaptığımız araştırmada annelerin söylediği, eğer oğlum veya kızım akşam eve geldiğinde cep telefonu yoksa sattı, acaba bir şey mi aldı? İki, çocuğunun uyuşturucu kullandığını hiç kimsenin öğrenmesini istemiyor, bilmesini istemiyor. Üç, her okulda mutlaka bir güvenlik görevlisi istiyor. Aslında sadece güvenlik görevlisi değil, bir de sağlık görevlisinin olması lazım.
Çocuklarımızın herhangi bir şekliyle sağlık sorunu çıktığında ilk müdahalenin okulda yapılması lazım. Bunun da sağlanması lazım. Dışarıda atama bekleyen çok sayıda sağlıkçımız var. Bunlar yapılabilir. Güvenlik görevlileri alınabilir okullarda, güvenlik görevlileri, öğretmenin, müdürün kontrolünde onlar okulların güvenliğini de bir şekliyle sağlamış olurlar. Bunun da bir şekliyle düşünülmesi gerekir. Hocalarım düşünsünler, tartışsınlar, bize yol, yöntem göstersinler. Biz onun gereğini bir şekliyle siyaset, siyaseten yapmaya çalışalım. Yurt sorunu çözülemedi, çözülemeyen Türkiye'nin en temel sorunlarından birisidir. Bütün hocalarıma söz veriyorum. Kesin bir yere yazın, bir yere kaydedin. İnşallah yurt sorununu iktidarda, iktidarımızda bir yıl içinde çözeceğiz. Bir yıl içinde, hiç. Bir yıl içinde. Birer kişilik, üçer kişilik odalar, sıcak su, soğuk su, geniş bant internet erişimi, her şey, her, her türlü imkan sağlanacak. Türkiye'nin kurtuluşu buradan geçiyor, eğitimden geçiyor. Eğitimi sağladığımız ve belli bir kaliteli eğitimi verdiğimiz zaman dünyayı eğitim sırası içinde, eğitim süreci içinde gençlerimiz sorguladıkları zaman, yeni keşifleri buldukları zaman, var ya yeni icatlar çıkarmayın diye, biz de tam tersini diyeceğiz. Yeni icatlar çıkarırsanız başımızın üstünde yeriniz var diyeceğiz. Yeni icatlar çıkarmak için zaten elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz diye. Fırsat eşitliğini sağlayacağız. Bu çok önemli. Benim Anadolu'nun kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyünde, bir köyünde doğduğunu, doğduğumu bilmenizi isterim. Gerçekten. Cumhuriyetin bize verdiği fırsat eşitliğiydi. O fırsat eşitliğinin bize sağladığı olanaklarla geldik. Üniversiteleri okuduk vesaire, siyasete, bürokraside belli yerlere geldik. Bu fırsat eşitliğinin bu ülkenin bütün çocuklarına sağlanması lazım. Onu sağlayacak olan siyaset kurumu ama o siyaset kurumunu terbiye edecek olan da yine öğretmenlerimiz. Öğretmenler siyasetçinin nasıl davranması gerektiğini de söyleyecekler, anlatacaklar. Tartışmanın ne kadar değerli olduğunu anlatacaklar. Farklı düşünmenin ne kadar değerli olduğunu anlatacaklar. Gönül isterdi ki Ferhunde Hoca bunları anlatırken bütün siyasi partilerin genel başkanları burada olsalardı. Eğitimin ne kadar değerli olduğunu yetkin bir kişinin anlatımından dinleyebilselerdi. Ama çok karamsar değilim. Bunların hepsi olacak. Bir gün bütün siyasiler gelecek, öğretmenlerimizi can kulağıyla dinleyecek ve yaptıkları hataları da bir şekliyle telafi edecekler. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.